Bir insan en çok neyi bekler kapının eşiğinde? Her kapı bir hayata açılır. Her eşik bir hikaye saklar. Telat amca için o eşik bazen yarım asırlık bir aşkın hatırası, bazen de sadık dostlarının bekleyişidir.
Benim adım Telat Alakuş. bin dokuz yüz elli doğumlu, yetmiş altı yaşında. Doğma büyüme buralıyım. Çiftçilik yaptım. Koyunculuk yaptım. Geçicilik yaptım. Kesimcilik yaptık evveli. Yani bunlarla uğraştık. Öküz gangısına derste getirdik. Arabalarla, ganglıyla. Bu, şurada harman dövdüm şu evin önünde. Patozula, motorla. Yani eski ilaçberlikler böyleydi. Orayla elimizle orayla ekin biçerdik. Ekinler o zaman zayıf oldu böyle. Ufak oldu. Yani yokluk vardı evveli. Bizim çocukluğumuzda yokluk vardı. Ben belki on dört on beş yaşındayken yalın ayak gezdim. Bir bez don, bir bez gömlek, gömlek. Bunlarla vakit geçirdik. Buraya bir metre kar yağardı. Çıkılmazdı. Şu benim evim olduğu yerde gökkıran derlerdi buraya. Burada iki metre kar oldu benim çocukluğumda. Ama şimdi o karlar kalktı. O günler gitti. Ne yağmur yağıyor, ne kar yağıyor. Şu zaman oldu. Bizim burada komşu komşu çıkmayacak bir zaman burası. Ama o günler geçti. Nasıl olduysa bilmiyorum. Böyle. Buralarda ev dünek yoktu. Buraya geldim ben bir ev mekan tuttum. Buraya. Hiç burada viziler sinek yoktu. Böyle bir vakalar geçti. Burada tavşanlar oldu. Benim burada tavşanlar, beyaz tavşanlar vardı. Onlar yayılırdı. Şurada ineklerin bura arpa bu ekerdim, hasıl ekerdim. Buralarda inekler buralarda durardı. Bızağlar burada. Yani koyun buralarda.
Yani burada böyle vakit geçirdim ben. altmış senedir, yetmiş senedir. Burada bu köyün gelene, görene evveli düğün ederdik biz. Düğüne ata mindirlerdi gelini. Koca garlarda at binerdi. Onuyla alı gele eve koyuverirlerdi. Ee, gelenekler yani şimdi kalktı o görenekler. Evvel düğün yaparken çul gelerlerdi. Böyle erkekler kadınları görmezdi. Anladın mı? Çul gelerlerdi, oyun, oyun oynarlardı. Sadece kadınlar olurdu. Hayatım boyunca en çok emek verdiğim evim yoktu. Bak, evim. Evlendik hanımına. Babam birer kat yorgan verdi bize. Onuyla çalışa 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 dedik bir ev yapabiliriz. Oturduk, bir ev yapabiliriz. Yani zor. O günlerde para yok. Bir düzen yok, takım yok. E, ilaç berleri kaldırıyorum burada elli dolu tane. Onda saman yok, öküzlerin samanı olmazdı. Alıgur'da çırayla saman demişmeye gittik. Ben o zaman on beş yaşındaydım. Eş, sözüm bana eşeğiyle. Çıra sarardık buradan. Alıgurt Mıran yanına saman demişirdik çırayla. Öküzleri öyle beslerdik. Yani böyle böyle çok meşakkat geçti. İşte şu evi çalışırken, çapalarken koyun ettik. İşte keçi ettik. İnek ettik. Çalıştı, çocuklar yetiştirdi. Fabrikaya gitti derken Cenab-ı Allah doğru gitti mi her şey oluyor. En çok yorulduğum şey e, koyunlarım gitti, inek gitti, her şey. En çok yorulduğum şey şu anda o. Bu hayatta en çok katlandığım şey şu varlığı, bu şeyleri, şu araba, motor, o bu, o zaman yoktu. Denizli'ye giderdim, şu motordan bir de ben alabilir miyim diyerdim bak. Böyle cizelenmiş şu motorları. Şimdi üç tane motoru var. Yani en mutlu olduğum bu günler. Ama Allah kimseyi yalnız etmesin. E, kaybettim, eşimi kaybettim işte. Aa, seni orada yolda karşıladı.
Zaman geçtikçe e, neleri iyi anladım? Yalnızlık. Yalnızlık. İşte biz bununla hayat geçirdik burada. Ev yaptık. İçine girdik iyi kötü. İşte bu ölünce her taraf darmadağın oldu. Felç geçirdi bu. Beş sene yaşadı. Ondan geri üçüncü şeyi atlatamadı. Beyine pıhtı atmış. Gitti. Kurban bayramı günü kurbanı kestik. O gün öldü. Boş olurdu yani. Boş. Çalışsan, çapalasan, her şeyi etsen Cenab-ı Allah takdir ilahi yani boş. Ne istersen dünya malı senin olsun ama eşin olmayınca çok zor. Şimdi gençlik evveli odaya giderdik biz. Oda vardı bizim o caminin yanında. Şöyle bir çocuk, ihtiyarlar toplandı, bir şey yaparlardı. E, fakirlere dağıtırlardı. Büyük küçük belliydi. Amca dayı hatırı vardı. Şimdi amca dayı hatırı yok. Büyük küçük kalktı. Son olarak Cenab-ı Allah ne yana hayırlıysa o yanı versin. Bizim yapacağımız bir iş yok. Şimdi bir şu çocuğa bir şey desen, ulan o git şurada el, elbisen giy desen, sana ne diyor? Bir çocuğa söz geçmiyor. Evvel öyle değildi. Evvel biz okuduk. Bizim öğretmenlerimiz vardı. Cemal Akyol diye. Çoğu öğretmen vardı. Yani gidin oradan bir şey kesin gelin diyenek böyle. Koşa koşa giderlerdi, keserler gelirlerdi. Çık bakalım tahtaya, çık. Verdiğin dersi yaptın mı? Yap bakalım. Öğretmenin gözüne bakıyor. Ha, iyi. Aç avcın bakalım. Açtı da vurdum burayı böyle kabarırdı. Elimi öyle derdi. Bir de şöyle tuttururdu. Sen niye yapmadın bu dersi? Bir de böyle vurardı. Diyenlerle burayı. Hadi o dersi yapma. Bizler böyle geçirdik günlerimizi. Ama şimdi saygıyı ağabey dayı yok, amca yok, hala yok, teyze yok.
Böyle. Millet yozlaşıp gider birbirine. Ne kız? Hiç. Evveli böyle koyunlar vardı benim. elli tane. Böyle ürettik. Ondan keri sattım. Hanım felç olunca sattım hepsini. İnekler vardı, sattım. Koyunları sattım. Her şeyi sattım. Şimdi bu oğlanın, benim oğlanım bu. O yani geçi, bunlar koyun, bunlar oğlak bunlar. Böyle. <laughs> Gel, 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 gel. <laughs> Dur, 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 dur. Ola, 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 ola.